Bu evliliği onaylıyorum. Ama bu teklifin kızın babasından gelmesi gerekiyor.
Bu evliliği ben bu evliliği kabul ediyorum.
Bu kararını duyduğuma gerçekten çok sevindim Duryodhan. Hayırlı iş bekletilmez. Hadi gidip düğün için hazırlıkları yapmaya başlayalım. İşte şimdi düğün kutlamaları ikiye katlanacak.
Elbette Vasudeva, elbette, elbette. Zira sadece Samp ve Lakshmana'nın evliliğini değil, aynı zamanda Dvarka ile Hastinapur'un işbirliğini kutlamış olacağız. Hadi hemen gidip Virat Kralı'ndan özür dileyelim. Gördün mü Duryodhan? İnsanın kaderi nasıl birden değişiyor? Biz buraya aslında Arjun'un oğlunun düğününe gelmiştik. Fakat bak, Dvarka ile Hastinapur'u birleştiriverdik.
Duryodhan, düşmanı harpte yenmek gerekmeyebilir. Düşmanının dostuyla dost olman da küçük bir zafer sayılır. Bak biz de düşmanımızın dostuyla güç birliği yaptık. <laughs> Şimdi Dvarka ile Hastinapur akraba oldu. Artık savaştan korkmaya da gerek kalmadı. Artık kimse Hastinapur'u mağlup edemez.
Ne? Sen az önce ne söyledin?
Ne? Ben yoksa yanlış bir şey mi söyledim Arjun? <laughs> Vasudev, sen söyle bize. Bir evlat babasının kudretinden nasıl faydalanabiliyorsa, o zaman bir baba da oğlunun yaptıklarının bedelini ödememeli mi Vasudev? Evet, belki senin oğlunun hatası yüzünden olabilir. Ama artık Hastinapur'un yakın akrabası sayılmaz mısın? Artık sen de bizim ailemizden değil misin? Söylesene.
Sana hatırlatırım. Dvarka sizden önce bizim akrabamızdı. Ve ayrıca Kunti anne, Vasudev'in halası ve Vasudev'in kız kardeşi yani Subar da benim karım olur. O yüzden sizi değil, bizi destekleyecek.
Eskiden evet ama şimdi hayır Arjun. Bundan sonra desteklemeyecek. <laughs> Eğer Lakshmana Samp'la evlenecek olmasaydı o zaman dediğin gibi olabilirdi Arjun. Lakin artık Dvarka yalnızca ve yalnızca Hastinapur'u destekler. İmparatorluk savaşta iki tarafı birden destekleyemez Arjun.
Sözlerine dikkat et, Gandhar Kralı.
Sözlerine dikkat et Gandhar Kralı. <laughs> Neden durup dururken patlayıverdin Bhim? Buna hiç hacet yok. Hiddet sağlığına zarar verir, çok zarar verir. Baksana yeğenin evleniyor. Şölenin tadını çıkar, mesut ol. Ve şimdi Dvarka'nın kimi destekleyip desteklemeyeceği meselesine gelirsek, bırak o kararı Dvarka bizzat kendi versin.
Şimdi Dvarka'nın hangi tarafı destekleyeceğini bize Vasudev söyleyecek. Söyle bize Dvarkadiş.
Dvarka tarafsız kalacak. Dvarka iki taraf arasında bir seçim yapmayacak. Benim kararım budur. İki tarafla da akrabalık bağımız olduğu için taraf tutmamız sevdiklerimize zarar verebilir. O yüzden Dvarka ne herhangi bir savaşa katılacak ne de herhangi bir tarafı destekleyecek.
Güzel düşünce ama bu sizin verdiğiniz bir karar değil mi kralım? Yani Dvarka'nın kararı sayılması için ikinizin birden, yani demek istediğim Vasudev'in de bu kararı kabul etmesi gerek. Değil mi Vasudev?
Vasudev de bu savaşta taraf tutmayacak.
Peki bu konuda sen ne diyorsun Vasudev?
Ben de abim gibi düşünüyorum Gandhar Kralı. Abimin dileği benim için bir emirdir. Dvarka bu savaşa katılmayacak.
Nasıldım Vasudev? <laughs>
Gerçekten çok iyi oynadın Gandhar Kralı. Ve bu seferlik sen kazandın. Tebrik ederim.
Şimdi bu savaştan uzak duracak olan sadece ben değilim. Artık sen de bu savaşa katılamayacaksın Vasudev. <laughs> Artık oyun oynamak için çok zamanımız var. Değil mi Vasudev? Ve evet, doğru. Ay, az kalsın unutuyordum. Biz artık akrabayız Vasudev. Kız tarafı olarak erkek tarafına düğün hediyesi vermeliyiz değil mi? Sana öyle bir hediye vereceğim ki oynarken keyiften dört köşe olacaksın Vasudev.
<laughs> 12 Vasudev, 12. Bu hediyeye her baktığında sen mağlubiyetini hatırlayacaksın Vasudev.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.